Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda beklenen sistemin son halini aktaracağım. Video başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız ve bizleri Instagram hesabımızdan takip ederseniz çok sevinirim. Çok da uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Şimdi ekranda Amerikan modelini görüyorsunuz. Şu anda kritik saatlere giriyoruz. Artık sistemin kaba hatlarının çizildiği saatler bunlar. Ve Amerikan modeli 9-10 Ocak'ta hafif bir soğuk atağı olduğunu bizlere gösteriyor. Amerikan modelinin bu akşam günceli bizlere umut vaat ediyor arkadaşlar. Çünkü 11 ve 12 Ocak'tan sonra beklenen asıl sistemi Amerikan modeli güncellemesinde düzeltmiş durumda. Yine ekranda da gördüğünüz üzere 13-14 Ocak tarihlerinde özellikle Balkanlardan giriş yapması beklenen çok şiddetli bir soğuk atağı mevcut. 1500 metre irtifada merkez sıcaklığı -25, -30 dereceye kadar çıkıyor. Burada stratosfer seviyesindeki merkez sıcaklığı ise -40, -42 derecelere kadar çıkmış durumda. Yine ekranda Avrupa modelini görüyorsunuz ve burada da yine Amerikan modeliyle örtüşen bir görüntüyü söylemek mümkün. Yine burada kar seviyesinin Akdeniz'e kadar indiğini söyleyebilirim. Akdeniz kıyılarında şu anda kar görülme ihtimali çok düşük. Ancak sistemin ilerleyiş yönüne bağlı olarak bu ihtimal de artabilir, değişebilir. Yine İzmir'in özellikle kuzey kesimlerinde de kar ihtimalleri mevcut arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bu sistemle birlikte özellikle Marmara ve Karadeniz hattının tamamında çok yoğun yağışlar bekliyoruz. Zaten beklediğimiz ortalama kar miktarlarını da söylemiştik. 12 Ocak yağış haritasını da şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Bu bir ön izlemedir. Dediğim gibi yağış haritasını net bir şekilde tahmin etmek için son 3 günü bekleyeceğiz arkadaşlar. Genel ön izlenim bu şekilde, özellikle batı bölgelerde, kuzeybatı bölgelerde çok yoğun kar yağışları bekliyoruz. Burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. Haritada da görüldüğü üzere İzmir ve Muğla dolaylarında da yine karla karışık yağmur ve kar geçişleri beklenmiş yapay zeka modellerince. Şimdi de ekranda GEM Kanada modelini görüyorsunuz arkadaşlar ve burada da sistemi çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada sistemin yayılma alanı biraz daha büyük. Tüm Karadeniz ve Marmara bölgesinden giriş yapıyor yurdumuza. Ekranda bu şekilde gözüküyor. Yaklaşık bir hafta sonrası için genel görünüm bu şekilde. Birçok modelde bu beklentinin olduğunu söyleyebilirim. İhtimallerimiz şu anda %65, %70 civarında, bilginiz olsun. Şimdi de ekranda yan senaryolardan bir tanesini görmektesiniz. Burada tek fark 1500 metre irtifada sistemin merkez sıcaklığı -30 derece olarak gösterilmiş. Bu çok düşük bir sıcaklık arkadaşlar. Sizlere şunu söyleyebilirim ki şu anki görüntü tarihi soğuklara doğru evrilmekte. Takipteyiz.
Şimdi de ekranda WeatherBell'in bizlere demo olarak sunduğu kar birikim haritasını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada beyaza doğru giden renkler 20-30 santimi, mor renkler 15-20 santimi ve mavi renkler 10 santimi ifade ediyor. Genel ECMF tahminleri de bu şekilde, yağışın en azından ön izlemesini bu şekilde yapabiliyoruz. Burada tabii ki şunu da söylemek gerekiyor. Deniz etkisi ve sapma payları dahil değil. Son 3 gün bu grafiğe yeniden bakmayı deneyeceğiz. Bu modelden de yine yarınki canlı yayında bahsedeceğim arkadaşlar. Bununla ilgili şu anda henüz bir anlaşmaya varamadık WeatherBell'le. Ancak yine de sizin de izniniz dahilinde ben bunun üyeliğini satın almak istiyorum. Sizlere bu şekilde daha net görüntüler sunabilmek adına. Şöyle endekslere de kısa bir göz gezdirelim istedim. Şu anda ekranda Arktik salınımı görüyorsunuz. Ve zayıf negatifte şu anda seyrediyor arkadaşlar. Bunun tabi biraz daha nötre yakın olması daha da işimize gelecektir. Ancak şu anda da yine işimize yarıyor. Kuzey Atlantik salınımı ise şu anda nötr civarlarında seyrediyor. Bu da yine sistem almamız için gerekli bir diğer etken. Ve bu da yine sistem gelmesi için gayet güzel koşulları bizler için sağlıyor. Videomuz bu şekildeydi. Yarınki yapacağımız yayında 21.00'da mutlaka kaçırmayın o yayını da. Kar birikim haritalarıyla daha da detaylandıracağız. Sanıyorum ki yayın yarım saat 40 dakikayı bulacaktır. Hepinizi yarınki canlı yayına bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.